Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Merkezi İstihbarat Teşkilatı Başkanı'ndan Ukrayna Savaşı ve Putin itirafı. Merkezi İstihbarat Teşkilatı Başkanı Burns, Ukrayna Savaşı Putin için yıpratıcı, Merkezi İstihbarat Teşkilatı için büyük fırsat dedi. Amerika Birleşik Devletleri Merkezi İstihbarat Teşkilatı Direktörü William Burns, Rusya'nın Ukrayna işgalinin Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin üzerinde yıpratıcı bir etkisi olduğunu ileri sürdü. Burns ayrıca çatışmanın neden olduğu hoşnutsuzluğun Merkezi İstihbarat Teşkilatı için eşine çok az rastlanan bir fırsat oluşturduğunu söyledi. İngiltere'deki Ditchley Vakfı'nda konuşan Burns, Putin'in Ukrayna'yı işgalini günümüzün uluslararası düzene yönelik en acil ve akut jeopolitik meydan okuması olarak nitelendirdi. Konuşma, Wagner paralı asker grubunun lideri Yevgeny Prigojin'in isyan denemesinden bir hafta sonra yapılan açıklamada Burns, savaşı Moskova için askeri zayıflıkları ortaya çıkaran, ekonomiye zarar veren ve daha büyük ve daha güçlü bir NATO'yu teşvik eden stratejik bir başarısızlık olarak nitelendirdi. Savaşa karşı duyulan hoşnutsuzluğun Rus liderliğini kemirmeye devam edeceğini de ileri süren Merkezi İstihbarat Teşkilatı Başkanı, söz konusu hoşnutsuzluğun Merkezi İstihbarat Teşkilatı için yarattığı eşine çok az rastlanan fırsatın heba olmasına izin vermeyeceklerini de dile getirdi.